Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün üst koridorda Camille oynuyorum. Karşımda Try var. İlk olarak pasiften bahsedeyim. Normal saldırı yaptığımız zaman iki saniyene kalkan kazanıyoruz. Pasifin bekleme süresi de on altı saniye. Q skill'ine bastığımız zaman da bir sonraki normal vuruşumuz fazladan hasar veriyor ve hareket hızı kazanıyoruz. Q'yu yeniden bir buçuk saniye içinde kullandığınız zaman da o verdiğiniz hasar yüzde yüz artıyor ve gerçek hasara dönüşüyor. Yani tankları ezmek falan isterseniz direkt Camille oynayabilirsiniz. Keşke açsaydım ya. Hasara bak. Karşı takım kırılgan olduğu için de saldırıya devam rünü girdim. Eğilmez rünü de bayağı güçlü oluyor. Hemen W'sundan da bahsedeyim. Belli bir alana hasar atıyoruz. Şimdi göstereceğim. Şu W'nun dışına adam tabi engelledi orayı biraz. Eğer W'nun dışı adama değerse adam canının yüzde belli bir kısmı kadar hasar alıyor. Kule niye vurmadın ya? Keşke vursaydı adama. İlk olarak E fullleyeceğim. Şimdi birazdan E'sinden de bahsedeceğim. Şunu bir keseyim de. Rex'e'yi bekleyelim. Ben W attığım zaman o da üstüme atıyor. At flash'ını. Öldü. Çok güzel. E'si de böyleydi. E'yi ilk bastığınız zaman duvara atlıyorsunuz. İkinci kere bastığınız zaman da rakibe atlıyorsunuz. Rakibe atladığınız zaman beş saniye içinde yüzde kırk saldırı hızı kazanıyorsunuz. E'yi fulllediğimiz zaman da verdiği saldırı hızının oranı da artıyor. Zaten Camille'in en güzel özelliği E'si. Jungle'da da bayağı çok oynanıyordu eskiden. Duvarlara atladığınız için adamlar sizden kaçamıyorlar. Şimdi base'e gideceğim. Base'ten hızlı çıkmak isterseniz ilk önce şöyle duvara atlayın. Ardından ikinci kez basın. Daha hızlı gidersiniz koridora. T P atacaktım da botta falan fight çıkar. Orayı kullanmak daha mantıklı. Zaten fazla minyonla kaçırmayacağım. Ultimizle de adama atlıyoruz. Adama atladığımız zaman belli bir alan oluşuyor. Bu alanın içine adam çıkamıyor. Flash falan hiçbir şekilde işe yaramıyor. Güzel hasar attık. Tabi ultisi var. Çok ani hasar atarsam ulti basamayacak. Ani hasarı da ikinci Q'la atabiliyorsunuz. Adam hiç beklemediği anda ilk Q'yu minyona harcıyorsunuz. İkincisi geldiği zaman da adamı aniden eyle atlayıp ani hasarı verebiliyorsunuz. Birazdan pırıltı alacağım. Pırıltı aldığınız zaman bayağı fazla vurmaya başlıyorsunuz. Şimdi ağır kan sayesinde hareket hızı gelecek. Adam takastan üstüne çıkmaya başlarsa direkt geri kaçabileceğim. Zaten adama saldırdığım zaman item sayesinde hareket hızı da geliyor. Koridor üstüne pushlandı. Jungle'ları zevkmiş. Minyonlar arasında takasa girmeye çalışacağım. Bana vurduğu zaman bütün minyonlar ona vuracak. Şöyle bir dürteyim. Bas ultini. Bastı, yavaşlattık. Eğer W attığınız zaman o dış tarafa gelirse adam yavaşlıyor. Keseceğim bunu.
Az daha ölmeyecekti. T P'si de yok. Minyonlar da geldi. İkinci olarak da Q fullleyeceğim. Pırıltı aldım. Bayağı bir hasarım var. Normalde Camille'lar iki item olarak Tiamat da alabiliyorlar. Benim amacım koridoru pushlamak falan değil. Tiamat aldığın zaman direkt koridoru pushlayıp mid'e falan gidebilirsiniz. Mid'e gitsem iyi olurmuş aslında. Ahri altı sıfır olmuş. Hiç haritaya da bakmadım. Ezde beş iki olmuş. Bu maç bayağı sıkıntılı gibi. Ahri yedi sıfır oldu. üç kuvvet bitirdiğim zaman bayağı bir hasarım artacak. T P'lik bir durum var mı? Ez ölmüş. Gerek yok. Şuna gideyim. Geliyorum. dokuz level. Tekler bizim adam bence. Direkt ulti bassam ne olur buna? Hadi Katarina gelsin. Kaçırdı, hadi girelim. Kaçamadı. Kaçacak. Kesti onu. Tamam, güzel oldu. Yardım etmiş olduk. Koridorda Trey falan eziliyorsanız ilk item olarak Ninja Tabisi alın. iki üç kere öldüğünüz halde saldırı itemleri almayın. Yoksa daha fazla ölürsünüz. Çok gereksiz bir gank attı bana. Bedava ejder verdirdi. Bota T P atabilirim. Arkada tabi T P atmalık bir yer yok. Zeki falan görürsem T P atacağım. Hadi Ahri bota giderse. Şimdi birazdan üç kuvvet de gidecek. Onu almaya gideceğim. İkinci Q attığım için bayağı hasar verdim adama. Direkt kaçtık. Böyle E'yi de en son atmaya çalışın. Gank falan yiyebiliyorsunuz. üç kuvveti bitirdim. Şimdi ayakkabıda Merkür alacağım. Merkür almamdaki sebep karşı takıma çok fazla kitle kontrol var. Train yavaşlatması olsun. Zek'in E'si ultisi. Swain'in Ahri de aynı şekil. Şimdi alarsam bunu keserim. Direkt yarıcan. Flash'ını aldık. Oyun başında söylemeyi de unutmuşum. E'yi adamı tuttuğunuz zaman stun yiyor. Zaten fark etmişsinizdir. Da gitsek iyiydi ya. Swain geliyor galiba. Evet geldi. Öldü. Bunu kesemeyeceğiz. Ahri geldi. Keşke can çalmam olsaydı. Tutuşturum olsa alırdım bunu. Şimdi ikinci olarak Vahşi Haydar alacağım. Daha demin can çalmam olsa kesin Ahri'yi kesmişti. Skill'lerine doşladım ama yapacak bir şey yok. Adam ona bir oldu. T P'yi kullanmadım. Şimdi bota kullanacağım. Ultim yok.
Bunu kestik. Bu da öldü. Direkt kule alalım buradan. Ahri geldi. Hadi. Tam ulti basacaktım, olmadı. Pushlayalım, kule altı keseriz bunları. Ahri'de ulti de yok. Sonya da yokmuş. Tabii kim girecek önden? Try top alıyor. E gideyim şuraya. Yetişemeyeceğim. Kaçmasına izin vermedim. Bu da öldü. Tamam, güzel. Katarina da kasıyor. Hemen ejderi alalım. Ulti attığınız kişinin etrafında başka kişiler varsa etrafa savruluyorlar. Adamlar midde. Ben de hemen şu kuleyi alacağım. Şu an on üç levelim. İyi, güzel, adamlar on iki level, on bir level. Birazdan on dört olacağız. T P'm yok. Girmemeleri lazım. Try geliyor. Topta gözükmüyor. Ahri geldi. Keşke Merkür alsaydım. Try toplamış. Bunları pushlayıp base'e gideceğim ya da Ahri'yi keseceğiz. Bakalım Ahri'ye sır yok. Kesebilirim. Nasıl ulti attığım zaman bir şey yapamayacak. Kesemedim ya. Keşke flash Q yapsaydım. Try'da alameti salmış. İnhibitör gitti. Bu maç şu an bayağı zor olacak. Adamlar Baron'u aldılar. Try'ın fight'larda bir etkisi yok da Ahri ile Ezreal bayağı sıkıntı olacak. Şimdi ben burada direkt koridoru pushlayayım. Büyük minyonlar geliyor. Merkür de bitti. Rex'yi kestiler. Ejder gidecek. Base'e gideyim. Midi ittirmişler. Merkür'ü bitirdim. Şimdi biraz da dayanıklı olmak için Sterak güvencesi alacağım. Tek yedi. İkinci Q'yu attığım zaman bayağı hasar atıyorum şu an. Hemen topu pushlayayım. Minyonlar var. Ama keşke girmeseydiniz ya. Bende ulti de yok. Kesemeyeceğiz ki. Beni de kesecekler. Mid kuleyi salacağız. Orada girmeselerdi kaybetmeyecektik. Ben topu pushlamaya gidecektim. Ben biraz tanklaşayım da belki kazanabiliriz. Sterak bitsin, ruh gömleği de alacağım. Sonra da koruyucu melek alırım. Şu minyonları da alayım, on altı olacağım. Bana mı geliyorlar acaba? Bak, bana gelmiyorlar. Orada fight girmemeleri lazım bunların. Ultisi gitti. Hiç girmeyelim. Bizimkiler fight girmişler.
Nasıl ölmezsin ya? Kaybettik. Geçenki maçı kaybettiğimiz için ben de ikinci maça geçeyim dedim. Böyle karşımda Yasuo var. Adamın altı yüz K Yasuo'su vardı. Yani Camille'a karşı nasıl oynayacağını biliyordur. O nasıl tuttu ya? Şimdi benden önce iki olacak bu. Şöyle bir kalkanını alayım. Camille'in yeteneklerini geçen maç anlattığım için bu maç anlatmaya gerek yok gibi. Adamla takasa girmeden önce kalkanı almam lazım. Onu da W yapacağız. Ekko bana gelirse alırız. Direkt bana yakın gelsin. Yasuo pushladı zaten. Geliyor. Kalkanını bozamadık. Flash da kaçacak bu. Flash'ı gitti. Ben aldım, çok güzel. Büyük milyon kaçtı. Yok, kaçırmadık. T P'si var. Muhtemelen T P ile geri gelecek. Ben de base'e gideceğim. İkinci Q atarken bir buçuk saniye bekleyin böyle. Yoksa fazla hasar atamıyorsunuz. Birazdan altı olacağım. Bunun flash'ı da yok. Bunu yapacağı belliydi. Normalde öyle durumlarda duvarda bekleyin. Adamın skill atmasını bekleyin. Muhtemelen base'e gitti. Tiamat olduğu için hemen pushlayacağım burayı. Yok, gitmemiş. Öldü. Ulti attığım için hiçbir şekilde kaçamıyor. Normalde yemi counterlayabiliyor milyonlardan kayıptı da. Şimdi kuleden iki tane stack de alacağım. Pırıltı parası da bitti. Bayağı bir hasarım var. Pırıltıyla hançer aldım. Adam da savaş çizmesi almış. Yine ölecek bana. Şimdi önde duracağım. Adamı korkutacağım. Bu milyondan X P'sini kaçıracak. Yarı canını aldık. Öldü. Hemen pushluyorum buraya. Bunları da kaçıracak. elli iki farmda kalmış. Sokarca aldım. Şu an bayağı bir saldırı hızım var. Yasuo yok. S S verelim. Geldik. Öldü bu adam. Onu da kestik.
Bu da öldü. Yasuo da ölür. W yokmuş. Girecektim de yüz seksen ölürüm şimdi. Almayacağım farmlarını. Arkadan girebilirim. Yasuo hortumunu kullansın. Tamam, girdik. Öldü, bu kadar basit. Üçlü kuvveti bitirdim. Şimdi Necdet abisi alacağım. Merkür'e gerek yok bu maç. T P'm var. Ben de atayım. Da öldük galiba. Allah çok kötü oldu ya. Onu alıp da öldüm. Ben T P attığımda bizimkiler ölmeseydi üçünü de keserdik. Jinx üç bir olmuş. Tabi benden kaçamayacak. Camille'dan kaçılmıyor zaten. Şurayı hemen pushlayayım. Bu ejder gidecekti zaten de. Çok gereksiz yakalandı. Şu toptaki milyonları da alayım da base'e gideceğim. Fight girerlerse kaybederler. Kaybedecekler büyük ihtimalle. Bende T P de yok. Yasuo da orada. Aldılar galiba. İkisi orada. Kuleyi açabilirim burada. Canları da azaldı. Bana geliyorlar. Ryzen'da midi açması lazım. İyi gelirse direkt keserim. Atlas'ı da kesecektim. Kuleyi aldım. Keşke de hoşlasaydım ya. Hadi girelim. Blitz çekerse. Ya mistiklik yaptık ya. Yanlış kişiye vurdum orada. Direkt V'yi kesip diğerlerini de alacaktım da kötü oynadım. Benim acilen tanklaşmam lazım. Direkt giriyorum. Alev ejderi çıkacak. Sayının buraya gelmesi lazım. Adam var burada. Çok belliydi.
Olmadı. Keselim hadi. Oo çok iyi ya. Gitti Baron. Öldükten sonra oyunu altı atmıştım. Ekko Baron'u çalmış. Şu an bir ihtimal kazanabiliriz. Oo Jinx'e bak. Kötü girdim. Bayağı kötü girdim. Öldü. Güzel oldu. Bu da öldü. Bu kadar basit kazandık. Orada Jinx'e yanlışlıkla Yasuo ulti attım. Kazandık galiba maçı. Ekko Baron çalmasaydı şu an kaybetmiştik. Hemen botu da pushlayayım. Nasıl kesti onu ya? Güzel. Zorlamayalım. T P'm duruyor. Eğer fight'ı kazanırsak direkt T P atacağım. Yönler oyunu bitireceğim. Jinx orada, aldık ejderi. Birisini kesmek lazım Jinx yokken. Flash attı bu da. İyi ya, ejderi aldık en azından. Ya sonun kastını unutmuşum. Çok gereksiz girdim orada. Direkt çıkmam lazımdı. Bayağı hasar attı adam. W tutturamadık ve öldük. Sürekli çok gereksiz ölmeye başladım. T P'lik bir yer var mı? Baron da gitti. Güzel, onu kestim de ben yoktum ya. Güzel kazandılar ama. Ben yokken fight'ı kazandıysak fight'ta olsaydım kesin oyun biterdi. Keşke orada bir totem olsaydı etrafta. Baron orada vardı da atmadım oraya. Jinx tek başına yakalayabilirsem.
Kestin onu. Tamam, bu da öldü. Orada Blitz kovalıyorum ya. Direkt baron alalım. Yine fight'ta yoktum orada. Yine kazandı bizimkiler. Öldü bu adam. Şu an kazanırız işte. Derken bizim adam öldü. Bizim de Soraka öldü. Ryze de öldü. O hepsi buradaymış. Kaçmak lazım. Seyahate ulti var. Ultim geliyor. Girsem mi acaba? Bu öldü. Bu da öldü. Tabii nasıl geçeceğiz? Hepsi ölmüş zaten. Yasuo da yok. Bu da öldü. T P'm var. Ekko keserse adamı T P atacağım direkt. Direkt T P atalım, bitirelim oyunu. Güzel çekişmeli maçtı. Camille'ı göstermeye çalıştım. Bazı yerler çok hatalı oynadım. Onda yapacak bir şey yok.